Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel kahvaltılık bir tarifim olacak arkadaşlar. Kahvaltılar için farklı tarifler, değişik tarifler arayanlar için gerçekten çok güzel bir tarif olduğunu düşünüyorum. Hemen sizlere nasıl hazırladığımı anlatayım. 2 tane yumurtayı karıştırma kabımın içine aldım. 1,5 su bardağı su ilave ettim arkadaşlar ilk olarak. Daha sonra yine aynı ölçüye tekabül gelen 1,5 su bardağı sütümü ilave ettim. Kullandığım sıvı malzemeler ılık arkadaşlar. Süt ve suyu ılık olarak aldım. 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı toz şeker ve yine 1 yemek kaşığı da kuru maya ilave ettim ve bütün sıvı malzemeleri çırpıcımla güzelce karıştırdım. Şimdi içine azar azar unumu eklemeye başladım. 2 su bardağı un kullandım ben toplamda. Ama kontrollü bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben de azar azar unumu ekliyorum. Elde edeceğimiz hamurun kıvamı bir kek kıvamında olacak arkadaşlar. Kek hamuru gibi akışkan bir hamur elde ettiğimizde artık leğenimizin ağzını kapatalım ve hamurumuzun biraz mayalanması için dinlendirelim. Hamur dinlenirken biz de diğer tarafta içinde kullanacağımız sebzelerimizi doğrayabiliriz. Ben ince ince sebzelerimi doğradım. Onları bir tabağın içinde biriktirdim. Şimdi hamurum da istediğim gibi mayalandı. Bakın böyle bir kıvamı olacak arkadaşlar hamurumuzun. İçine bir kase tulum peyniri ekliyorum. Burada isterseniz peynir eklemeyebilirsiniz ya da farklı bir çeşitte peynir ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mutfağınızda hangi peynir varsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi doğradığım sebzeleri de azar azar hamurumun içine alıyorum. Kırmızı kapya biber, maydanoz, taze soğan, bir tane kuru soğanın rendesi, 3 tane patatesin rendesi ve yeşil biber ekliyorum arkadaşlar hamurun içine. Bol sebzeli, içinde süt, yumurta, peynir de barındıran bir kahvaltılık tarif. Gerçekten yemesi de çok keyifli bir tarif arkadaşlar. Eğer daha önce böyle bir kahvaltılık çeşit hazırlamadıysanız bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer buraya kadar tarifimi izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı, paylaştığım videomu beğenmeyi ve izlediğiniz videom hakkında bana yorum ve görüşlerinizi yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Destek olan herkese şimdiden ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Evet, ben sebzeleri bu arada hamura güzelce yedirdim arkadaşlar. Şimdi ocağımızın yanına geçebiliriz.
Tavamın altını orta ateşte yaktım arkadaşlar. İçine çok az bir miktar sıvı yağ ekledim. Sıvı yağ şöyle spatulamla hafifçe tavanın içinde gezdiriyorum. Ateşimizin seviyesi hep ortada kalsın arkadaşlar. Yüksek ya da kısık ateş olmayacak. Şimdi 2 kepçe hazırladığım hamurdan tavamın tam ortasına alıyorum. Sadece 2 kepçe almanız yeterli arkadaşlar. Çok fazla almayın. Kepçenin arkasıyla almış olduğum hamuru tavanın etrafına doğru bakın gördüğünüz gibi genişletiyorum. Bir tabak büyüklüğüne gelecek şekilde hamurumu genişçe yaydım. Şöyle kepçenin altıyla düzgünleştirebilirsiniz. Parçalanma, bölünme olursa hiç önemli değil arkadaşlar. Yeniden oraya bir damla hamur koyun. Orası kapanıyor zaten. Bakın benim de öyle oluyor. Bazen böyle olabilir. Hiç sorun değil. Hafifçe böyle yaydım. Bir taraftan da altından pişmeye başlıyor hamur. Üstü delik delik, yani göz göz olana kadar hamurumuzu bu şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Arada sallamamız da gerekiyor. O yüzden şöyle tavanın sapını güzelce tutayım. Kullandığınız tava kesinlikle yapışmayan türde bir tava olsun arkadaşlar. Ben teflon tavada yapıyorum. Çünkü böreğimi biraz sonra bu şekilde sallayacağım. Salladığınız zaman tabanı yanmayacak ve çok güzel pişecektir. Spatula ile de şöyle altını kontrol ediyorum. Hamurun üstü pişmeye başladı bile arkadaşlar. Bakın böyle nokta nokta gözenekler, alttan kabarcıklar çıkmaya başladı. Biraz sonra hamurumu ters çevireceğim. İyice kızardığından emin olduktan sonra hamurunuzu böyle bir spatula ile ters çevirebilirsiniz. Yanlarından böyle biraz içine doğru katlandı ama hiç önemli değil. Sizin de böyle olursa diye videonun bu kısmını kesmedim. Spatula ile bu şekilde hemen düzeltebiliyorsunuz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Altı da üstü de böyle nar gibi güzelce kızarana kadar tarifimizi yapalım. Bakın altı da kızardı. Ve sizler için bir tanesini tabağımdan şöyle yakınca göstereyim. Gerçekten çok güzel bir tarif. Aynen bir börek tadında arkadaşlar. Tava böreği gibi içi bol malzemeli çok lezzetli bir tarif oldu. Çok da kolay yapımı var. Yani 5-10 dakikanızı almıyor hamuru hazırlamak. Hızlıca pişirerek kahvaltılarınıza böyle bir tarif çıkarabilirsiniz. Yani derler ya, çayınız demlenmeden kahvaltılığınızı hazırlayabilirsiniz gerçekten de. Hamurumun tamamı bitene kadar ben tavada tüm böreklerimi pişirdim arkadaşlar. Çok güzel ve lezzetli bir tarif ortaya çıktı. Bu şekilde dörde keserek servis edebilirsiniz. Oldukça da bereketli oluyor. Az bir malzemeden bir sürü börek çıkartabiliyorsunuz.
Bakın bu şekilde üçgen dilimler halinde servis tabağınıza alabilirsiniz. Sunum yapabilirsiniz. Ben bu şekilde sizlere veda ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.